Evet arkadaşlar, bugün sinir sistemini anlatacağız. Sinir sistemi Latince sistema nervosum diyoruz. Anatomik olarak sinir sistemini bir merkezi sinir sistemi, sistema nervosum centrale, bir de çevresel yani periferik sistema nervosum peripherale diyoruz. Merkezi sinir sistemini oluşturan anatomik yapılar, birisi cavum cranii'nin içindeki bulunan şu ensefalon, diğeri de medulla spinalis dediğimiz ve canalis vertebralis'in içinde bulunan kısmı. Bu şekilde merkezi sinir sistemi de kendi arasında cavum cranii'de bulunan kısmı ve canalis vertebralis'te bulunan kısmı olarak iki kısımda inceleniyor. Periferik dediğimiz yani çevresel sinir sistemi ise arkadaşlar bu sinirlerden, yani bu bölümden, merkezi sinir sisteminden çıkan sinirlerden oluşuyor. Onlara da kranyal sinirler, kafatası çiftleri ve spinal sinirler yani omurilik sinirleri olmak üzere onlar da kendi arasında iki kısımda inceliyoruz arkadaşlar. Şimdi anlatma ve anlama kolaylığı açısından bu merkezi sinir sistemini ensefalon dediğimiz cavum cranii'nin içinde kalan bölümü, bir de medulla spinalis yani canalis vertebralis'in içinde kalan kısmı. Bu bizim anlattığımız anatomik kısmın aynı zamanda fizyolojik kısmı var. Sinir sisteminde fizyolojik kısımda da arkadaşlar bir isteğimize bağlı sinir sistemi var. Buna biz ne diyoruz? Somatik sinir sistemi. Bir de otonom dediğimiz isteğimiz dışı çalışan organları innerve eden yani uyaran sinir sistemimiz var. Fizyolojik olarak da iki kısımda inceliyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim birinci kısmımız. Şurada ensefalon dediğimiz kısım. Bu ensefalon da kendi arasında arkadaşlar üç kısma ayırıyoruz. Bir tanesi ön tarafta bulunan kısmı, buna prozensefalon diyoruz. Ön beyin. Orta bölümü, orta beyin anlamına gelen mezensefalon, arka yani şuradaki foramen magnum'a kadar olan kısımda arka beyin, ona da ne diyoruz? Rombensefalon arkadaşlar. Şimdi birincisi prozensefalonda da arkadaşlar kendi arasında iki kısma, telen ve diensefalon diye iki kısma ayırıyoruz. Telensefalonda göreceğimiz en büyük yapılar şuradan da gösteririz arkadaşlar. Şu gördüğünüz hemisferler olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar.
Bu ön beyinde geriye kalan kısım diensefalon olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonra bunun gerisinde kalan şu bölüm mezensefalon olarak karşımıza çıkıyor. Sonra da en son şurada gördüğümüz rombensefalon. Rombensefalonu da kendi arasında ikiye ayırıyoruz. Mielensefalon dediğimiz şu omurilik soğanı, bir de metensefalon dediğimiz cerebellum, beyincik ve şuradaki pons ana hatlarıyla bunlar da arkadaşlar metensefalonu oluşturuyor.